Değerli izleyiciler, Spor üç yüz altmışta satranç konuşmaya devam ediyoruz. Tabii ki bugün konumuz aslında özel bir turnuvaydı. Ancak satranç denince Satranç Federasyonu'nun da görüşünü almamak olmaz diye düşündük ve Sayın Gülkız Tülay'ı, Satranç Federasyonu Başkanı'nı yayınımıza konuk ettik. Gülkız Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkürler bizleri kırmadığınız için. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, gayet iyiyiz. Anafen satranç turnuvası tamamlandı. Onu konu alıyoruz.
Evet.
Oradaki şampiyonları en azından burada bir küçük katkıyla, televizyon programıyla da onlara ödülünü vermiş oluyoruz diyelim. Ee, öncelikle siz bu turnuvadan haberdar mıydınız?
Tabii ki e, Anafen bizim çok önem verdiğimiz, İstanbul'da yaptığımız çok önemli turnuvalarımızdan birisi. Tabii ki haberimiz vardı. İl temsilciliğimiz başından sonuna kadar organizasyonda bulundular. Önemli bir turnuva tabii ki.
Gülkız Hanım, neler söylemek istersiniz bu tip girişimlerin olması? Işık okullarının da yine buna benzer bir organizasyon yaptığını biliyoruz. Satrancın gelişmesi için galiba eğitim kurumları anahtar nokta diye tahmin ediyoruz. iki yüz yetmiş beş bin sporcu sayısına da ulaşmışsınız. Bunun hangi bölümü okullardan geliyor?
Evet.
Bu tip konularla ilgili görüşünüzü bildirirseniz seviniriz.
Tabii ki e, okullar söylediğiniz gibi bizim için en önemli, en kilit nokta. E, son zamanlarda Anafen gibi, Işık Okulları gibi çok değerli okulların e, satranca destek vermeleri e, bizim e, şu an için e, lisanslı sporcu sayısı anlamında e, Türkiye'nin en büyük spor federasyonu olmamızı sağladı. Bunlar çok önemli. Biz iki bin beş yılında Milli Eğitim Bakanlığı ile yaptığımız protokol neticesinde satranç okulları seçmeli ders olarak girdi. Ee, onunla beraber, yani iki bin beş yılındaki bu protokolle beraber satranç zaten önü alınamaz bir şekilde ilerlemeye başladı. Çok önemli bir nokta okullarla bir arada bu işbirliğini götürmemiz. E, tabii bunun bir bölümü de, bir e, parçası da e, aynen e, birkaç gündür devam eden ve şu an neticelenen Anafen okullarının yaptığı turnuvalar gibi turnuvalar. Tabii e, satranç okullarda bir şekilde eğitmenler tarafından e, gösteriliyor, ders olarak, seçmeli ders olarak okutuluyor. Ancak e, bu ders neticesinde çocukların kendilerini deneyebilecekleri e, bir alan olan bu turnuvalar e, tabii ki çok önemli. E, çocukların kendi çalıştıklarını e, bir de e, başarı anlamında e, görmüş ve e, göstermiş oluyorlar herkese. Çok çok önemli bir konu.
iki bin on iki yılında geçen yıl İstanbul'da satranç olimpiyatları yapılmıştı. Ee, onun rüzgarıyla tabii ki lisanslı sporcu sayısında artış olmuştur ama satrancın nitelikli katılımının da arttığını söylemek mümkün mü? Bir rüzgar bir yarattı mı?
Ee, şöyle söyleyeyim, tabii kırkıncı Satranç Olimpiyatları çok önemli, ülke açısından çok önemliydi. Ee, biz orada yüz altmış ülke, bin beş yüz sporcu, üç bin üzerinde konuk ağırladık İstanbul'da on beş gün süreyle. Ee, organizasyon anlamında çok üst düzey bir organizasyon, adından anlaş-, anlaşılacağı üzere olimpiyat. Bir rüzgar katmış mıdır? Elbette ki katmıştır. Ancak biz bu rüzgarı biraz önce söylediğim gibi iki bin beş yılında E, satrancın okullarda seçmeli ders olarak e, okutulmaya başlamasından ve yine aynı yıl İş Bankası'nın ana sponsorumuz olmasından dolayı e, bu rüzgarı yakaladık. Ama bu rüzgarın çok daha e, kuvvetli esmesi, her alana, Türkiye'deki seksen bir ile, ilçelere, okullara, her yere intikal etmesi için de tabii ki olimpiyatlar çok önemli, okulların iştirakleri çok önemli, belediyelerin son zamanlardaki desteği çok önemli. Bunlar hep bir bütünün e, birer parçası.
E, açıkçası ben bir şey merak ediyorum. Birçok federasyon için hedefleri kestirmek kolaydır. Mesela Futbol Federasyonu için işte Dünya Şampiyonası'nda birincilik ya da Avrupa Şampiyonası'nda birincilik. Basketbol, voleybol için de e, bu çeşit işte şampiyonalar söylenebilir. Ama satrançta Türkiye'nin e, konvansiyonel olarak bizim Satranç Federasyonu olarak hedefiniz nedir?
E, evet, bizim hedefimiz satrançta çok birim var, altyapı var, e, milli takımlar var, olimpiyatlar var, yaş grupları var. E, biz e, son üç dört yıldan beri altyapıya çok önem veren bir federasyonuz. Öncelikle altyapıda verdiğimiz bu emeğin karşılığını görmek istiyorduk. Ki bu iki yıldan beri gerçekten e, çok güzel neticelerle döndü. Altyapı dediğim e, sekiz yaştan başlayarak, yedi sekiz yaştan başlayarak on sekiz yaşına kadar olan çocukların e, yarıştığı uluslararası turnuvalar. Biz daha önceki yıllarda, çok çok önceki yıllarda, yani bundan belki altı yedi yıl önce e, girdiğimiz uluslararası turnuvalarda belki yüzde elli başarı gösterirken totalde, şimdi son zamanlarda girdiğimiz turnuvalardan madalyalarla dönüyoruz. Madalya değil, madalyalarla dönüyoruz. Bu anlamda altyapıyı düşündüğümüzde e, sadece bunu düş-, e, baz aldığımızda altyapıda istediğimiz noktaya geldik, yeterli mi? Hayır değil. Bir de satrancın e, yine birimlerinden biri olan büyük usta e, dediğimiz, uluslararası usta, büyük usta dediğimiz normlar var. E, biz yine son üç dört yıldan beri yedi büyük ustayla şu an e, dünya sıralamasında iyi bir noktadayız. Bu da çok önemli bir birim.
Bu
Yine bir başka birim dediğimizde belki olimpiyatlarda daha yukarılarda yer almamız gerekiyor. Bu yıl kırkıncı Dünya Satranç Olimpiyatlarına A e, kadın ve erkek A milli iki bin on altı ve iki bin yirmi üç takımlarıyla girdik kadın ve erkek olarak. Açıkça söylemek gerekirse A milli düzeyde istediğimiz noktayı yakalayamadık. Sanıyorum burada biraz geç kaldık. E, çünkü bunlar büyüklerden oluşuyor. Ancak iki bin on altı ve iki bin yirmi üç takımında inanın istediğimiz e, başarıyı gösterdik. E, belki buralara biraz daha altyapıdan gelen çocukların yaşları büyüdükçe yukarıya yapacakları o güzel e, destekle e, olimpiyatlarda da e, önümüzdeki dönemlerde istediğimiz noktaya geleceğiz.
yedi büyük usta var dediniz. Galiba bunların üçü de kadın, yani bayan sporcu değil mi?
İkisi, ikisi.
İkisi de bayan sporcu. İlk önce zaten onlar almıştı büyük ustalık ünvanlarını. Yanlış hatırlamıyorsam tabii ki. Peki Türkiye'nin bir Kasparov'u ne zaman çıkar sizce?
Şöyle, Kasparov ismi tabii satranç deyince e, hemen akla Kasparov geliyor.
Evet.
E, Türkiye'de esasında Kasparovlar çıkmaya başladı. E, altyapıdan yine örnek verecek olursak e, Cemilcan, Ali Marandi, Vahap Şanal, Batuhan Daş'tan gibi çocuklarımız hakikaten Türkiye'nin şu an Kasparov niteliğinde olan son derece başarılı. Yaşlarının küçük olmasına rağmen ki bu çocuklarımız henüz on beş on altı yaşındalar ama e, G M olma, yani büyük usta olma yolunda çok az mesafeleri kalan çocuklarımız. Yine kızlarımıza dönecek olursak iki büyük ustamız var bizim kadınlar kategorisinde. Betül Cemre Yıldız ve Kübra Öztürk. Evet, bunlar da e, gerçekten e, adından söz ettiriyor her gittiği ülkede, her girdikleri turnuvada. E, yani şöyle söylemek gerekirse e, altyapının verdiği bir destekle şu an dünya e, sıralamasında e, son derece yaş grupları bazında son derece iyi noktalardayız. Önümüzdeki günlerde büyük bir turnuvaya iştirak edeceğiz Yunanistan'da, dünya okullara. Ben e, inanıyorum ki oradan en az dört beş madalyayla döneceğiz. E, belki e, bu söylediğim rakamların çok daha üstüne de çıkma imkanımız olabilir.
Ki bu yıl Avrupa Okullar Şampiyonası da yapılacak.
Evet.
Aynı zamanda orada da temsil edileceğiz diye tahmin ediyorum.
Hı hı, tabii ki Avrupa okullar var. Ee, daha sonra Avrupa yaş grupları ve dünya yaş grupları var. Buralardan e, elimizde epey madalya olacak diye şu anki programımız o şekilde.
Peki son bir sorumuz olacak. O da siz yanlış hatırlamıyorsam tek kadın federasyon başkanısınız. Ee, geçen dönemde Sayın Ayda Uluç'la Nazlı İmre vardı.
Ee,
Sayın Nazlı İmre.
e, şöyle söyleyeyim, tek kadın değil, Satranç Federasyonu'nun ilk kadın başkanıyım. Ancak bir de Avcılık ve Atıcılık Federasyonu e, başkanımız var. O, o da kadın. Şu an iki kadın federasyon başkanıyız.
Bu kadar erkek egemen bir toplumda federasyon başkanlığı yapmak e, nasıl, e, altı ayınız da geride kaldı, yaklaşık altı ayınız. altı aylık dilimi nasıl değerlendirirsiniz?
Ee, evet, evet. Bir kere çok güzel, bunu çok samimi söylüyorum. E, altmış Spor Federasyonu var. E, elli sekize ikiyiz ki bu bizim e, güçlü olduğumuzu e, gösteriyor. E, zor mu derseniz tabii belki zaman anlamında zor. E, kadın olmanın verdiği bir takım sorumluluklar var. Ama güzel mi derseniz gerçekten çok güzel bir duygu. Bütün kadınlar adına yaşıyoruz, taşıyoruz biz bu e, başkanlığı. Evet, altı ay geçti ama inanın Türkiye Satranç Federasyonu zaten çok organize olmuş bir federasyon, ancak şu an ulaştığımız noktalar, yaptığımız projeler e, ve önümüzde gördüğümüz e, başarılar, e, çok yaklaştığımız başarılar e, benim ve e, ekibimin e, ne kadar doğru tercih olduğunu gösteriyor. Altı ay geçti e, ama e, her şey çok yolunda, her şey çok güzel.
Çok teşekkür ederiz bağlandığınız için. Sizleri büyük ustalarla, milli takım antrenörleriyle ve tabii ki siz e, Kendinizi de burada bu programda e, konuk etmek isteriz. İstanbul'a yolunuz düştüğü zaman lütfen haberleşelim. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Memnuniyetle. Sağ olun. İyi yayınlar. Teşekkürler.
Teşekkürler değerli izleyiciler. Türkiye Satranç Federasyonu Başkanı Sayın Gülkız Tülay'ın da yorumlarını almış olduk.